Hayır atma.
Abi bir kişi olsa yeter. <laughs>
Yanarak ölmem lazım.
<laughs>
Ha. Tamam.
Biz bu gemiyi batırırız, ben size söyleyeyim de.
Reaper bir 5 olsa
<laughs>
<chuckles>
Aa ulan şey burada, Athena burada.
Evet.
Oha amına koyayım, en değerli şey.
Aşağıya düştü.
Amına koyayım, millet bunun için savaş çıkartıyor.
daha elindeki.
<laughs>
Şimdi Mert abi.
Orada alınabilir mi?
Ha burası. Alınır. Amına koyayım senin ya.
<chuckles> Alınıyormuş. <laughs>
Tamam.
Görevini yapsak uzun sürer de biraz.
Gemi getirin oylayalım.
Biliyor.
Benim koymam gerekiyor değil mi?
Evet. Bir dakika ya, burada şeyi bulmayacağız mı?
Burada bulacağız aynen.
Ne?
Bulacağız diye biliyorum.
Attım attım, tamam.
Çapına atalım.
Sen koy şeyi.
Peki hangisi? Ha, şu galiba. Oylayın.
Evet. Evet.
İşin daha oylaması lazım. Ben gidip bulayım.
Oğlum bizde niye kuru kafa var hala burada ya? Neyse dur.
Ama bakmadım yani ne oldu.
Şey, o ismi neydi?
Yani bu sadece Retail School mu veriyor, olay o mu yani?
Bir dakika.
Evet.
O ismi neydi şeyin?
Allah Allah.
Oturarak ölmek istiyorum.
Bir fırtınaya doğru gideceğiz. Köpek balığı bulmamız lazım.
Alevle mi öldüreceğiz?
Alevle öldüreceğiz.
Yani bir
Köpek balığı suyun içinde durunca gidiyor ya.
Yılanla öleceğiz. Köpek balığıyla öleceğiz. Bunları yapmamız lazım ilk.
Ya onlar kolay da şey zor. Bu beyaz
Ay, yıldırım.
Aa bir dakika, pembeyi nasıl yapacağız lan? Player'ın öldürmesi lazım.
pembe harbiden değil yok.
Gunpowder falan olmasa da patlatıp oyundan çıkmak falan lazım ama.
Şey nasıldı?
Nasıl yani?
Beni yakacak mısınız artık?
Böyle
Gunpowder olunca abi sen koyuyorsun yere. Arkadaşın yanına, sonra oyundan çıkıyorsun, sonra başkası öldürmüş gibi gözüküyor.
yakıyorum. Kaçın.
Oo yaptım.
Aa.
Herkesi yakıyorum.
Ya beni yakmayın.
Sonra tekrar davet ediyorsun.
Beni. Sadece beni. Hayır atma.
Abi bir kişi olsa yeter. <laughs>
Yanarak ölmem lazım.
<laughs>
Ha. E bu da yanma değil mi bomba?
O şey uçuruyor.
O canı azaltıyor galiba.
Ya. Aynen. Aldım şey kırmızı.
Tabii gemiyi de söndürmemiz lazım. <chuckles>
<laughs> Aynen, su basıyorum ben.
Söndürüyor.
Neden bizim Reaper'ımız artık?
Söndü.
Tamam, doluymuş zaten. Tamam.
Biz bu gemiyi batırırız, ben size söyleyeyim de.
Reaper bir 5 olsa
<laughs> Hiç yani şu an iyi bir izlenim vermiyoruz, hadi hayırlısı. Onları şeyden takip edebiliyorsunuz ya.
Denk gelirsek yaparız belki.
Lagoon of Whisper'daki kız hallediyor.
alt kat artık kırmızı. Kırmızı ışık isteyen gelsin alsın.
Oo burası iskelet dolu amına koyayım. Yılan var mı? Yılan o daha önemli. İskelet her türlü buluruz.
Aha müzik çalıyor lan. Ne müzik çalıyor bu?
Bilmem.
Yine eyvah korsanlar çıkıyor.
Allah yine oraya mı girdik ya?
İskelet galiba.
Kaçın abi. Ben iskeletlere vurduruyorum şu an.
84.
Hoş değil yaptım ama. Sokmaktayım.
Şu an çıkamazlar bu. Aç.
Şu solda player mi var?
Oha.
Ha yok player değil.
Uçarak geldi. Sağdakini gördün mü? Sağdakinin gelişi çok havalıydı. Bende top yok. Öldük.
Ananı bacını çıktılar. Sıkalım bunlara.
Çıkalım bence.
Bence rotasından hızlı çıkmaya bakın ya. Tamam.
Ben yattım. Biliyorum.
Ben gittim adamların gemiye.
Pembe ışığı ellemeyin, bir tane koyacağım. Sonra geçeceğiz.
Vurdum Mert bir kere onu.
Abi niye bu şey almadı ya?
Öldü. O da öldü.
Guard almadı. Tamam, herkeste pembe ışık var herhalde.
Bir tane pembe ışık koyuyorum şuraya.
Yanlış.
Arkaya az bir şey açıyorum.
Mert abi sağda şey var.
Ne var?
Variller var herhalde. Alabilir.
Bunu topla mı öldürelim?
Kuş var da bayağı uzak orası ya. Daha var oraya gitme.
Uzak.
Boğularak ölme olmuyor mu lan? Boğularak ölsem. Aha geldi.
Yok.
İki tane birden geliyor.
Bunları koyunca ver.
Bu sefer öleceğim kesin.
Artık amına koyayım bir zahmet.
<laughs>
Size bir şey diyeyim mi?
Oh.
Hı.
Işıklar var.
Işıklar var mı?
Yok yok şey yok şaka yok.
Ha, ulan.
Gemi
Ama olsa güzel olurdu.
Ya, ömrümden ömür gitti ya.
Şu gunpowder'ları toplayalım isterseniz yukarıya.
Aynen.
Vallahi işte eski
Graymorrow'lar gelince direkt patlatır.
Aha. Mavi.
onları triggerlamayacağımız bir yere koymamız lazım ya.
Tam köşeye koyunca herhalde bir şey olmuyor. Yani arkada. İçeride.
Tamam o zaman nasıl gidiyor ya?
Hatta gemi gidiyor. Haberin. Hareket ediyor şu an çok az.
Çapa atsana. Çapa at istersen kaldır sonra.
Gemide kimse yok mu?
Lan.
Ha tamam.
Ben varım mı?
Kaldır ya hepsini, gitmez o. Ben çapa atmayalım abi, son dakika iş almayalım başımıza.
Hepsi. Bir şey olmaz gibi ya.
Abi şu en arkaya koyunca adamlar şu en arkaya koyuyorlar.
Çapa sakat aynen.
Bir şey olmamış.
Tamam, içeride varil patlatmayın o zaman, aklınızda olsun.
Oha. Ben çok aşağıdaymışım.
En sağdaki şey, en baştaki gönderiyor güzel yere. Onunla gelin.
Şimdi yıldırım hangisiydi? Bak.
Ha şu mor.
Şu.
Kırmızı, mor.
Tamam.
Tamam. Mor, kırmızı mor hazır.
Mavi burada.
Tamam ben başka renk
İskelet. Ha, yeşili getireceğiniz abi.
Mavi buraya. Mavi başladı.
Yeşil eksik. Mavi ile yeşil.
Gel. Gel mavi burada hemen. Yılım direkt
Gözüküyor mu gördün?
kedi
iskeletleri öldürelim önce.
Deneriz. Koyuyorum.
Hadi baş. Hadi gelin. Ortaya gelin.
canavar gibi ya. Kediye bak.
Gemi kayanın arkasında gözüküyor bu arada.
Evet başladık şu an.
Ha.
Hangi renk? Hangi renk?
Söyleyin renk. Hemen aldım.
Bende ne var? Kırmızı var.
Mor mor.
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 Aldım moru ben.
Hangisi lan mor? Şu mu?
Tutuyorum mor.
Ben tutuyorum.
Hani moru tuttum ben.
İşte
Bu normal.
Biri ışık tutsun aynen öyle daha iyi olur.
ben ışık tutayım, siz saldırın. Siz hepsini tutun. Şuna da koyayım.
Bir tane daha çıkıyor. Yeşil.
Bak kol işaretler falan çıkıyor, görüyor musun? Oradan anlayabilirsin.
Ha.
Hala beyaz mı ya?
Mavi.
Yok mavi. İleride 3-4 tane falan gelecek. Rengarenk.
Şu elindekini al. Al çok vuruyor. Bunu alın. Ölüyorum.
Ya bana da sürekli event bir şeyler geliyor.
Şey, eşim mi geldi?
Ne geldi? Güzel olabilir.
Bakıyorum.
Uzaktan geldi iskelet sesi.
Şey yeşil geldi.
Aldım.
Yeşil al abi. Yeşiller gelecek.
Dışarıda
Dışarıda. Ya da yukarıda.
Ben dışarıda görmedim mesela.
Kek varsa dikkat edelim.
Yukarıda galiba ya.
Üst kata
Neredeyse varil var olabilir ha.
Üst kata gelin.
Ha burada.
En üst. Işığa gelin. Işık gelin.
Ha şey varil var, varil var. Dikkat
Çık çık
Varilli varilli varilli.
edin.
çık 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 çık. Uzaklaş uzaklaş.
Ona tuttunuz mu ışık?
Onu direkt
Ben buradayım.
patlatmayalım. Silahla vuralım onu.
Kaçtım kaçtım.
Alttan.
Ben onu intihar dalışı yapıyorum, beni kaldırın.
Yok yok direkt patlatma ya.
Hayır aşağı dal.
Direkt.
Aşağı atla gelsin.
Şu an adam geliyor. Oo çok kişiler, çok kişiler burada. Salın beni.
Çık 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 çık.
Lan bu ne?
Işık tutmak lazım. Işık tutmak lazım. Patladı. Tüh.
Ah. Bana çıktı.
Işık tutmaya uğraşırken patladı.
Ben çok kötü oldum.
Tamam sıkıntı yok.
Buradan aşağı atladım.
Aşağıdakiler gitti mi gunpowder'lar?
Kaldırabiliyor muyuz? Kaldırıyoruz.
Ben kaldırıyorum.
Ben de kaldırıyorum.
Ama çok dublun geliyor ya.
Yanıyoruz da bir yandan.
Sürekli bir achievement kazanıyorum.
Adam yanarak geldi ya.
Oo patladı, ne oldu lan? Niye patlıyor bunlar sürekli?
Aşağıdakiler patlamamış. Aşağıdakiler patlamamış.
Ne patladı?
Yukarıda bir tane kek vardı, o patladı sadece.
Peşimde oğlum adam hem yanıyor hem bana koşuyor ya.
Şu arkada da var.
Daha var.
Şarjör yeri buradaymış. Yok galiba.
Ben
Abi azdır. Abi istersen dışarıda duralım. Şimdi içeride gelirler şeyler, gunpowder gelir patlar. Sıkıntı olur.
hangi renk?
Kapıdayım ben.
Mor.
Mor galiba.
Beyaz var bende, bilmiyorum.
Beyaz bende var. Oo çok güzel.
Mavi var. Mavi aldım.
Mavi evet.
Başka?
Mavi var sadece.
Maviyi görüyorum ben de sadece. Dışarıda onlar. Kırmızı. Mavi kırmızı.
Aldım kırmızı.
Bu ne? Şey. Fitil yaktı biri. Dikkat edin, bir tane gunpowder var.
Gelirse direkt dışarı çıkalım bu arada.
Oo.
Kırmızıya bir tutsanıza ya.
Tuttum ben kırmızı. Ha ona.
Kırmızı yok bende.
Tamam tuttum ben. Öldürebildim.
Mavi açtım.
Şarj etme hiç yaramıyor ya.
Tamam.
Bana da öyle.
Mor.
Mor aldım.
Aa, çık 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 çık.
Vallahi varil varil.
Kaç kaç kaç.
Çıkın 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 çıkın.
Kaçın buradan.
Kaç kaç dışarı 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 dışarı. Mor var, kırmızı var. Kırmızı kimde var? Var mı kırmızı?
Çıktığı an patlatacağım onu.
Bende mavi var ya.
Patlatma patlatma.
Patlatabilir. Matlayalım oğlum, şeyimiz yok, ışığımız yok.
Peki dur ben açayım ben bunu, açayım ben bunu. Çık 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 çık.
Ben geriden giriyorum içeriye.
Ayaklarını sık, ayaklarını sık.
Açılmadı galiba. Patlattı.
Hayır. Tamam patladı. Can yenileyin.
Mor dışında ne vardı?
Suya atladım.
Tam içeri gelin abi.
Morlar var.
Hepsini açtım ben.
Morları hallediyorum. Morları hallediyorum. Adam yanıyor hala bana vuruyor. Can bunlar burada olmamışlar var. Al kırmızı.
Kırmızı var, kırmızı var.
Aldım.
Var mı kırmızı?
Aldım kırmızı.
İpneye bak kaçıyor, gel lan buraya.
Kırmızıyla 1v1 at.
Güzel.
Tamam. Yeni round.
Gemiden balık alıp yiyin ya bu arada, canınız fullensin. İki kat olsun yani.
Mavi mavi. Mavi. Mavi.
Mavi mi?
Aldım. Üst kat.
Daha
Diğeri ne acaba?
Üst kat. Üst kata birisi gelsin desteğe.
Aşağıda çıktı galiba bir tane de.
aşağıdan geliyorlar galiba. Yo.
Yukarıya birisi gelsin.
Geliyorum. Mavi ile kırmızı.
Kırmızı evet.
Kırmızıyı alayım ben.
Kırmızıya silahla sıkınca işliyor galiba.
Bir, iki kırmızı.
Tamam kırmızıyı aldım ben.
En üst kata kırmızı desteği lazım.
Şu.
Geliyorum hemen. Açtım.
Beyaz da var beyaz.
Beyaz. Aldım ben beyaz.
Ne oluyor?
Tamam.
Yine kırmızı var. Heh.
Kırmızı.
Adanın etrafındaki şeye de bakın ya. Suda böyle deniz kızı var mı? Şey var mı? Herhangi bir kayık varsa mesela.
Aynen.
Çok siz çok kalın ya.
Aklımızda olsun o da.
Bakıyorum.
Mor değil, pembe. İki pembe.
Pembe lazım.
Mor var mı burada?
Pembe lazım.
Mor lazım. Ben
Adamlarda pompalı var bir de ya.
canım yok.
Yeşil. Yeşil ve beyaz.
Yeşil bende var mı? Var.
Beyaz bende aldım.
Oha, ölüyorum. Aha, Blunderbomb kazandı. Aa, şurada bir gemi var uzakta.
Beyaz beyaz beyaz.
Lan tam şarjladım.
Beyaz beyaz.
Dur.
Bir galleon geziyor.
Oo. Yanıyor.
Northeast'te. Aklınızda olsun.
Uzakta ya hala.
Northeast'te bir galleon geziyor uzakta.
O işte.
Beyaz.
Bence o saklanan oydu.
Beyaz var burada, beyaz var.
Geliyorum.
Bende yeşil var lan, yeşil 3 tane beyaz bir kırmızı çıktı ya.
Mavi de var. Mavi de gitti.
Dikkat etme o çok.
Beyaz var. Beyaz var mı?
Aha.
Aha. Graymorrow mu geldi?
Oba.
Diyor galiba.
Hemen altına verelim.
Biri kendini intihar etsin. Şey.
Altına verelim. Koy koy koy.
Tamam siz çıkın, ben patlatayım. Kendim patlatayım ben. Siz çıkın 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 çıkın.
Tamam hadi.
Ben koydum yanlışlıkla. Kaç kaç kaç.
Aa patla, fitil yaktı, kaçın. İhanet.
Ölmemiştir. Ölmez ölmez. Ölmez. Beni kaldırabilirsiniz, kaldırın, yoksa direkt gemiye dönüyorum.
Ne oldu?
Ben direkt gemiye dönüyorum.
Abi bir ele pompalı bir ele sniper yapalım bence. Yakından pompalıyla.
Öf, patlattık neye bak.
Pompalı çekin de.
Oha tek yedim amına koyayım.
Ben
Ben gidiyorum, gemiden geleceğim.
çok.
Devam et, devam. Bomba patlatın abi, blunderlar falan.
Patlatıyorum.
Ya da alev.
Ben de gemideyim.
Alev atıyorum resmen.
Tamam. Tamam, ben shotgun alacağım. Ben silahla gireceğim direkt. Kırmızı ışık var ya, gemiden alın alacaksınız. Beyaz yok, evet.
Gemi aldım.
Bende de yok.
Beyaz bende var.
Beyaz. Burada beyaz var, aldım ben.
Mavi ve beyaz lazım.
Beyaz aldım ben.
Şu ibneye blunderlarla girişin ya. Blunder modla.
Veririz bekle ben. Araç şey yapacağım. Şurada bir yerde kapalı.
Nerede Pezo?
Burada. Bomba.
Of.
Öldü galiba.
Bizim gemi hasar aldı galiba.
Ona dikkat edin ha.
Bakayım ben.
Kaç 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 kaç.
Patlatacak.
Bir şey yok, bir şey yok, sağlam.
Of.
İçindeyken yaptım.
Gemi sağlam ya.
Ya.
Anasının amı ya.
Oo, iskeletler beni öldürecek.
Nereden vurdu beni? Evet.
Kafasına kapatıyorum işte.
Top atalım, gemi topu. Gemiyle top atalım.
Atıyorum ben. Öldüm öldüm.
Yetişemedik.
Geri mi var ya? Sanki geri var gibi geliyor bana.
Vallahi olabilir, bilmiyorum.
Geri görmüşüm. Gördüm. Geldi.
Bence ipneler bekliyorlar ya öldürmeyi.
O kadar o zaten kesin de. Hayır, bana şey gibi de geldi ya.
Bu dallamalar bize gelirken mi öldü acaba? Bir sürü insan öldü çünkü. Ya ölü diyarında tonla adam vardı.
O da olabilir.
Oyunda bu kadar aksiyon yok amına koyayım.
Ama ellerinde pembe ışık vardı. Adamları öldürmüş mesela söyleyeyim.
Ya bilmiyorum tam. Ha evet doğru, pembe vardı. O zaman aksiyon var. Öyle amına kodumun çocuğu ya.
Bomba atıyorum kafasına kafasına öldüm.
Teşekkürler bana attığın için amına koyayım.
Aynı anda vurmamız lazım.
Oğlum onu zaten bir kere at yansın sonra.
<chuckles>
Harcama arda arda, bir anlamı yok.
Ama
Av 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 ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Çık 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 çık.
Patlatacak.
şey
Patlattı. <laughs> Hızlıca gemime geldim amına koyayım. Beni kargoladı gemiye.
nerede?
Ya bu ipler şey yanmadıkça boşuna yani.
Top atacak, şey patlatacak, tamam.
Biliyorum patlasın bir şey olmaz.
Nerede o
Öldü.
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 Oh be.
Tamam şimdi loot için hazır olun abi. Biri harpoon'da hazır olsun. Hızlıca loot'u şuraya getirelim.
Köpek balığı geldi.
Anahtar şurada.
Nerede?
Bir dakika ben alıyorum abi.
Ya o ana.
Tamam. Açıyorum hazineyi.
Köpek balığını da öldürdüm ya.
Abi hemen açmayı istersen bir bakalım mı? Yani
Tamam.
bir geliyor mu? Ona göre hemen açalım.
Ama çok da zaman kaybetmememiz lazım. Şu an iskelet söndü tepedeki.
Aç aç
Bence çok
Gelecekler.
aç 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 aç.
çok hızlı lootlayıp hemen satalım ya.
Aynen hadi hemen geminin önüne getirin biri
Şey yapalım beyler.
Ben çıkacağım çünkü.
Geminin harpunuyla rahat vurabileceğiniz bir noktayı söyleyin.
zıpkını.
Oraya getirelim loot'u.
Burası işte. Burası zıpkın tam benim olduğum yere getirin.
Çok uzak oğlum oraya. Buraya mesela benim olduğum nokta var ya, bak şu. İnce.
Dur bakayım.
Ya zıpkın herhangi bir yere atın.
Gemiye geçiyorum bir.
Bak buradan alırsın. Beni görüyor musunuz? Herkes beni görüyor mu?
Tamam zıpkında ben varım. Zıpkında ben varım. Sen.
Tamam. Tamam sen tarif et.
Abi kekler alacağız mı patlatacağız?
Ay Melo sen bir yeri gör. Yeri gör.
Mert abi.
Orada alınabilir mi?
Ha burası. Alınır. Amına koyayım senin ya.
<chuckles> Anlıyormuş. <laughs>
Sana diyoruz ki alınır.
Gelen giden yok şu an.
Tamam.
Şu an gelen giden yok.
Geliyorum ben.
Aa bu çok kötüydü ya. Buradan uçma sakın.
Aç abi hemen.
Tamam ben uçmuyorum.
Nereye atacağız?
Uçamıyorum. Elimde zaten bir anahtar amına koyayım. Biri gemide kalsın zıpkın için. Tamam mı? Melo sen kal.
Ben loot'a gitmiyorum. Ya bu ne?
Tamam.
Oh.
Gemide kim var?
Ben geçiyorum.
Tamam geçiyor. Ben de geldim.
Tam buraya çekebiliyor mu abi acaba?
Ben bakayım şu an.
Ben şimdi size göstereceğim nereden alacağınızı. Ben kapıya gidiyorum. Gelin.
Bombaları falan patlatacağız mı? Alacağız mı?
Patlatalım ya. Risk almayalım. Geri çekilin.
Stronghold'lardan birini patlatalım.
Patlatalım. Çık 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 Harun çık.
Harun çık.
Hayır burada patlatmayalım ya.
Dünya
En azından havası olsun ya. Bir şeyler yapalım.
Patlat patlat. Ya boş ver şimdi ne havası. Hadi zaman kaybetmeyelim ya.
Kaçın.
O zaman abi patlatıyorum ben.
Vallahi ne yapıyorsanız yapın hadi.
Lan nasıl öldüm ben?
Abi hazır mısın?
İnşallah bizim gemiye bir şey olmamıştır.
Abi çık abi çık abi çık çık çık.
Yok yapamadım.
Beni
Uzağa git bayağı uzağa git.
Amına koyayım.
kaldırın, beni kaldırın, beni kaldırın. Bana bir şeyler oldu.
Dur dur patlasın sonra. Lan buradan benim ta buradan canım gitti ya.
Aa.
Beni kaldırın.
Tamam.
İkinci
Chest of Legends aldım
Buna
seviye de
ben.
koyayım.
oluyor.
Şimdi geliyorum, söyleyeceğim nereye koyacağımızı.
<chuckles>
Bak orada bir ince uç var oraya. Melo sen birbirinizi görün.
Şöyle mi abi bak? Şöyle mi?
Aynen orası, orası aynen.
Evet, oraya bırak. Oğlum.
Nereye gitti lan? Aşağıya düştü.
Lan nereye gitti? Aşağı gidiyor oradan.
Aşağıya düştü. Neyse tamam. Alırız.
Koydum, alabildim mi?
Aldım.
Tamam, o nokta iyi o zaman.
Aynı yere ben de koydum.
Hmm.
O Ancient Bone Dust diyor.
Arkadaş.
Onu biraz öne alırız, dur. Bizi çekme de. Bekle, bekle.
Tamam.
Bir daha, biraz daha bekle. Böyle tam uca doğru koymaya çalışın. Tamam, çek onları.
Kafataslarını elle götürelim bence ya.
Bir dakika. Tamam şu an alabiliriz. Geliyor mu?
5 olmaz değil mi?
Hı hı.
Şey.
Olacağız gibi.
5.
Olmayız ya.
Gemiye koyarsak belki. Daha koymadık yok.
Ha evet, gemiye koyarken bir ihtimal.
Ha, daha veriyor mu gemiye koyun?
Oraya koyunca da geliyor.
Aa 5 oldu o zaman. Daha bir şey yok.
Ya bunu ona göre ayarlamışlardı diye tahmin ediyorum bu görevi amına koyayım.
Az daha aşağıya.
Tamam. Yani Stronghold'ları almadı tabii.
Değil mi?
Onlar da olsaydı belki olurdu. Bitti burası, evet. Şu kuru kafaları alalım. Çekmesi zor o. Dur dur, boş gitme.
Ben öyle yaptım ama.
İşte sana diyordum.
Gemleri alalım. Onlara en küçük ya.
Melo bunları alabiliyor mu? Ne oluyor şimdi? Ha, aldım.
Aldı.
Kuru kafaları getireceğim sana o yüzden.
Şey yap. Elimizden çekebiliriz.
O çok ince bir ayar ya. Seni alır bence. Ha, burayı alıyor, tamam.
Belki şurada durursam belki. Çek Harun.
Aa ulan şey burada.
Evet.
Athena burada. Oha amına koyayım. En değerli şey.
O aşağıya düştü ya.
Melo. Bunu al buradan.
Şunu alacak mısınız?
Tamam. Ha o aşağı düşen. Dur ben alayım.
Şey elimden al, elimden. Buraya gelme gelme. Gelmeye gerek yok. Ben buradayım zaten. Beni çekersin. Elimdekini al, tamam. Beni de al. Amına koyayım, millet bunun için savaş çıkartıyor.
Daha elindeki.
Ne mi geliyor?
Orayı nasıl ya?
<laughs> Gemi geliyor.
Yok. Yok yok gelmiyor.
Oğlum sen
Baktım arkada biri geliyor.
Yok orayı çekmiyor.
adam küçük şakalarla bizi.
Deluxe.
Yok arkada bir siyahlık vardı da dedim ne oluyor?
Deluxe. Onu
Bekle bir elime alayım.
Ya gelelim oraya ya, böyle zaman kaybediyoruz.
çektim.
Çek Harun.
Şunu.
Bizi yolda Kraken durduracak abi. Hadi hazır olun mu?
Aynen.
Tamam. İyi.
Gerçi yok, bir event ayakta şu an ya.
Mert abi bir tane gem kaldı.
Geldim.
Bir tek gem mi kaldı?
Kırmızı ruby, evet.
Anne.
Let's go.
Başka kalmadı mı?
Kalmadı.
Chest of Legends aldık.
Tamam, outpost bunlara.
Outpost götümüzün dibinde olması lazım. Dur bakayım.
Biraz uzakta mı gidiyorum?
Reaper nerede? Direkt Reaper'a satacağız.
Gidip satalım.
Aşağı sol ne?
Şu mu?
Sol altta.
Northwest, Northwest.
Şu.
North lazım.
Nereye koyalım abi?
Tam Northwest yürü. Şu uçta dursun ya.
Reaper Hideout. Reaper Hideout North East'te.
Üst üste. Evet Reaper.
North East'te değil lan.
North East.
South East'te pardon.
North West, North West. Nasıl South East ya?
Abi hadi ya, gözünü seveyim.
South.
North West be.
Soldaki North'a falan bakarak yapın. Biriniz ters bakıyorsunuz muhtemelen.
Allah aşkına.
North West, North West tamam.
Ha, tamam, aynen tamam. North West evet, harita ters.
Kaldırıyorum çabuk.
Ya at şunu, neyse dursun.
Arka ters değil, sen ters.
Aynen. Ama harfler, isimler bana da bak gösteriyordu. Çok tuhaf.
Ay yok, değişiyor.
North West'e doğru dön Harun.
Tamam, Reaper'da bizi bekliyor olabilirler abi.
Adanın etrafından
Psikopat olun. En kötü ihtimali düşünün. Bütün loot'u üst üste koydum ön tarafa.
yelkenleri
Oradan bir şey ayıklayamazlar şu an.
Yelken
Tamam, açtık da.
ayarlıyorum yelkenleri ben.
Tamam.
sağa yapmışlar. Ya çarpmayız.
Kaldırdık kaldırdık.
Çarptık, bayağı çarptık. Dönseydin dönseydin.
Dur bu oğlum.
Tamam çapa atalım ya.
Neyse atma atma.
Hem gemi gitmesin.
Geldik.
Öldük öldük.
Gemi gitmesin.
Aa, bir şey olmadı.
Yumuşacık.
Çok çok.
Ben götürüyorum o zaman.
Yani kaptan var ya burada, şey yapmayın.
Peki lootlar nerede?
Peki bir dakika.
Önde mi?
Önce sağlam gibi bak Atina'yı alalım. Aynen, Chest of Legends.
Aa, onu ben alacağım.
Chest of Regent'ı alalım. İlk önce onu satalım. Kaç para verecek?
Ben de Reaper Chest'i aldım o zaman.
Aynen, Reaper'ları getirin. Lan çok boktan yerde durduk ya.
Ben neyi aldım?
Keşke.
Aynı anda satalım.
Ben de Reaper almışım.
Aynı anda satalım. Mert abi senin bir sandık taşıma taktiğin vardı. Yapsana bunu.
<laughs> Boş ver ya.
Koşarken.
Bazı olmayınca şey zaman kaybediyor bu sefer. Burada bir iyi bina yok değil mi? Yok.
Sat abi sen.
Aynı anda.
Ready?
Yok yok sattım, bir fiyatını görelim.
3.
Sat.
Kaç?
6K.
6000.
6 6 12.
6 6.
Bana para gelmedi.
5 seviye olsaydık bir de. 9
Oha,
Aynı anda.
belki.
bendeki 10K vardı.
15K.
Oha.
Şey
Bana
Bu ne?
Reaper Chest o.
Neydi o?
az önce videoda mıydın?
Fort of the Damned eksik diyor. Full videodaydım ya bütün oyun.
İyi oldu. İyi oldu.
Adamlar çok uğraşmıştı o gün ya.
Bizim bir adamlar uğraştı. Bir de işte ışıklar hazır vardı bir de. Ama onlar da bize salça olmuştu galiba bu sefer de.
Ha doğru, bir de öyle bir şey var doğru. Biz gittik, ışıklar hazırdı. Tek ritüel taktık, devam ettik.
Aynen.
Bunu atamadım.
Neyse ben de Stronghold'u aldım artık.
Ben de aldım.
Yok yok, hepsini kayıya koyup kayıyı içeri kadar sokma.
Bana sağ üstte
Harpunla. Burada burunla alın, burunla alın sudan. Gitmeyin gemiye.
Tamam bir şey kalmadı, bitti ya.
bir şey soracağım.
Geminin önüne attık her şeyi.
Mesela Merchant kasmayıp Reaper kassak, onu elle yapsak yine Pirate Legend olur.
O da oluyor. O da oluyor. 6 tane kasacak level var ya. Bunların 3'ünü kassan yetiyor. Çünkü 3'ünden birini ya 6 tane, 6 tanesini 3'ünden kas, 3'ünü kasman lazım.
Tam daha gel.
Söylemedim.
Gelin vazgeçtim, çok var.
Bunlar zor tabii.
Alın abi ne varsa. Şu an normalde 106 neden de bonus veriyor.
Para vermiyor ki, 1 altın veriyor.
<laughs> O zaman bayrağı satamazsın. İptal oluyor.
Burada.
1 altın veriyor. Ben denedim abi bir kere 1 altın kendi bayrağını.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Başkasının bayrağı olunca para veriyor da.
Ama zaten yani iptal olacağı için bir anlamı kalmaz onun.
Aynen.
Bir şey kalmadıysa bunu oylayın burayı da bayrağı indirin.
Bayrağı
Ben oyladım.
Ben de bastım.
4-5K'da buradan verecek galiba.
Belki daha fazla verebilir.
Kaç verdi?
Göreceğiz şimdi.
Bende gözükmüyor sanırsam.
K.
3.
3000.
Yani.
Bilmiyorum
Level 4'e 3 vermesi lazım.
5 olunca herhalde 5K veriyor.
Gerçi 5 olunca 5 veriyor, doğru. Evet, izlediğiniz gibi Fort of the Damned görevini bitirdik. Yaklaşık bir 40-45 dakika kadar sürdü bu görev yapmamız. Ve sonunda da 125.000 altın kadar bir para çıkardık oyunda. Teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.